Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Şimdi takımları kurduk. İsterseniz hemen Brawl Stars'ımıza geçelim. Şimdi benim dükkanıma ücretsiz hediye gelmiş. Önce onu bakacağım.
Ben de alayım. Ben hemen.
Güç puanı gelmiş.
Ben de, de böyle ben de böyle bir şey gelmiş.
Bende bin iki yüz yirmi üç tane güç puanı var arkadaşlar. Ee, tamam, şimdi yeni etkinliklerime bakayım neler var. Tamam. Ee, elmas kapmaca oynuyoruz. Aynı kişilerle oynamadığı için Furkan Frankie, ben de Frankie'yim. Ben sekiz bit olacağım. Hazırım. Hadi hazırı ver Furkan. Hadi. Başlıyoruz.
Başladık. Elmas kapacağım. Okey.
Koş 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 koş. Ya bu çok yavaş. Böyle koşulmaz.
Okey.
Çok güzel öldürüyor.
Hayır ama. Aa, elması.
Topladım.
Üç elmasım oldu. Aa, gelme.
Benim şu köşeye saklanmam lazım.
Da. Sakladı.
Öldürdüm onu.
Gelin.
Aa.
Öldü, öldü, öldü. Ama sakın ölme.
Hayır, bütün her şeyim, bütün... Hayır.
Taş.
Tam özel gücümü kullanacakken öldüm.
Şuraya saklanıyor.
Onu al, beni gönder.
Aldım elmasları. Gel. Taş. Hayır. Allah.
Tek başıma nasıl mücadele edebilirim?
Yanlış. Kaybettim.
Ah, geri sayım.
Ee, ee, öldüm. Allah çabuk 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 çabuk.
Öldüm.
Kaybettik.
Kaybettik.
Ee,
Baştan da başlıyorsunuz çocuklar.
Evet.
Kaybettik. <laughs> Şimdi bir daha oynayacağız.
Hazırı ver.
Arada buraya da bakın.
<laughs> Bu sefer elmas kapmaca değil hesaplaşma. Çiftli hesaplaşma oynuyoruz.
Allah.
Hazırdım.
Hangisini seçeyim? Hangi karakter?
Ver bana. Arkadaşlar şu şey var ya. Buz şu var ya. Furkan bunu seçecek. Ah, hazır ver.
<laughs> Hesaplaşma. Acaba bunun gücü neydi, unuttum. Biliyorum.
Arkamdan gel. Bu tarafa gel.
Geliyorum.
Zeynep senin tabletinden izliyorlar değil mi arkadaşlar?
Evet arkadaşlar, bu arada benim tabletimden izliyorsunuz. Tabletimin ekranı.
Geldi.
Charlie gelmiş.
Geldi.
Charlie.
Charlie mi?
Charlie'nin melekleri mi yoksa?
He?
<laughs> Charlie'nin melekleri mi?
Allah gel.
Yok, Charlie diye bir şey.
Benim etrafımda bir şeyler var.
Gel buraya. Charlie diye bir şey var. Buraya gel çabuk. Kimseye belli etme yerimizi.
Böyle
Aa, burada olmaz. Koş.
özel gücü.
Ah, buradalar.
Yeah. Dokuz elmas. Abla kaç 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 yandım. Uy.
Hayır. Al sana, al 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 al.
Neler oluyor orada?
Hesaplaşma. Kaç hesaplaşma öldü.
Ov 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 ov.
Üç, iki, bir, doğdu.
Yanında doğacak. Burada kalacağız, tamam mı? Bura bizim özel yerimiz. Özel gücünü mü kullanacağız?
Aa,
Gelin ula. Korkaklar.
korkar.
Ha, geldiler. Al sana, al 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 al.
Öldü. Uy! Ha o ne? Öldü.
Ha, kazandık.
Abla ben öldürdüm onu.
Hayır, ben öldürdüm.
Bravo size.
Çak.
Anne ben öldürdüm.
Öpeyim.
Aferin.
Ender. Karakter açtı.
Destans, Ender, Süper Ender, Süper Ender, Süper Ender.
Yeni karakter mi açtınız?
Hmm.
Aa.
Güç puanı geldi bana.
Çok kötü bir şey geldi.
Bu sefer hesaplaşma değil, savaş topu.
Savaş topu mu? Savaş topu mu?
Savaş topuna en güzel karakterimi seçeceğim.
Ben Frank'i.
Hmm. Ya ben Frank olacaktım.
Neyse. Değiştireyim.
Sen şey yeni karakterin vardı ya, neydi o? Açmıştık ya.
Aa, orada değil, burada.
Hayır o değil.
Hangi yeni?
Brock vardı ya şu. O, bu sen, arkadaşlar Furkan bak şu.
Ama ben hiçbir şey.
Robot olan benim ve ben şu an Frank'im.
Ablam da bu.
Evet.
Hadi hazır mı?
Hazırım. Öpeyim. Güç kazandırıyoruz.
Savaş topu. Abla sen savaş topunda topu alır gidersin. Sen topu alır gidersin.
Oy bacağımı vurdum.
El Primo mu? Gel. Öldü.
Topu alıyorum. Koşuyorum. Koş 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 koş.
Koş abla, doğdu. Geliyorum oraya.
Geliyorlar.
Gelsinler ya.
Gol!
Gol mü?
Gol attık.
Hem de ikinci dakikanın onuncu saniyesinde gol
<laughs>
Ama dur.
geldi.
Canına.
Ben çok iyi.
Gol!
Ama çabuk. Arkadaşlar.
Yürü git ya.
Öldü. Ah, öldürdüler.
Gitti.
Gol. Maç bitti.
Gol! Maç bitti. Biz kazandık.
Resmen.
Kim takip ediliyor? Ben.
Yıldız oyuncu Rojda. Bakın arkadaşlar şu Rojda.
Yıldız oyuncu.
Devam.
Bu sefer ben Frank'i alayım.
Tamam.
Frank'i.
Ben de Edgar alayım.
Edgar'la sen çok iyi oynuyorsun.
Ya da Edgar olmayayım ya. Arkadaşlar bakın bende Larry ile Lawrie var. Bu var. Ee, arkadaşlarım diyor ki ben, bu bana çıkmadı, sana nasıl çıktı? Hani o yıldızlar oluyor ya, ya Ender, Süper Ender falan diyor. Onlar da bana çıktı. Herkes diyor ki onlar da çıkmaz, öyle olmaz. Ben Rosa olacağım.
Demek ki olabiliyor.
Evet benim oldu. Savaş topunu da oynadık. Knockout.
Hello, hello, hello.
Alav alav alav.
O ne ya?
<laughs>
Aa, bu benim. İki tane Frank var.
İki tane de bu var.
Şaka.
Benimkinden bir tane daha.
Ya iki tane. Bak. İki tane Frank var. Biri şurada, biri ben. İki tane Frank var.
Bizde mi ikisi de?
Evet. Bizde.
Bir gelelim. İki tane Frank. Bir de senden var ama.
Seni var ya, evet benden o.
Frank'li Frank'i. Uy. Söyledi.
Sizi var ya çok hediye ederim.
Oğlum gelin buraya. Buraya gelin. Neredesiniz? Ama vallahi bizde üç tane Frank var.
Tomar var. Tomar acaba şey mi? Kuzenim mi acaba?
İzliyorlar. Burada. Ben sekiz.
Kimler öldü? Senle ben kalmışız. Turu kazandı.
Yeah.
Benim sayemde.
Evet. İki Frank. Oğlum gelin buraya lan.
Gel anam.
Bomba! Dondurdu. Vallahi dondurdu.
Ben de yapıştırdım. Aa, benimkinin aynısı. Öldüm.
Sen
Benim aynım beni öldürdü.
ters.
Furkan'ı izliyorum.
Gel buraya. Beni mi izliyorsun?
Sen mi? Sen öldün mü?
Yo, oynuyoruz.
Seni niye izlemiyorum?
La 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 la. Tamam. Ha?
Çak.
Bak ben şuyu. Kim izleniyor?
Yıldız oyuncu.
Ama bir de oynuyor. Kim yıldız oyuncu?
Bir daha oynamayacağız. Başka bir şey oynayacağız.
Ya iki tane Frank vardı ya. Ay Ale. Gördüm, iki tane Frank var. Ne oynayacağım?
Şey gelmiş.
Göre.
Aa, yüz tane. Yine alamadım.
Ya keşke pen karakterini alsın.
Ya ben dinamik istiyorum. Şu var ya, bunu istiyorum.
Ama ben bunu açıyorum.
Evet, Furkan bunu aç. Ben de bunu açıyorum. Pam.
Hani ben açıyorum.
Hmm.
Ben de Pam'ı açıyorum. Sonra gizemli o üçünden biri.
Ne? Ama bu ne? Ne oynuyoruz? Bu ne? Aa, aa.
Bir şey oynamıyorum.
Bu ne?
Sen savaşıyorsun. Arkadaşlar Furkan bir şeye bastı ve kendi kendine
Bak. Ne?
almadın onu.
Anladım ama her şey çıktı.
Çıkıştı.
Heh.
Geldim. Başka karakter alacağım.
Ben onu alacağım.
Hmm.
Ben bunu.
Ya hayır. Benimle oynayamıyorsun.
Çıkış.
Ya bir tane karakter var ve ben onu çok severim. Bu karakterle
Çıkış. Çıktı.
bakıyorum nerede? Ee, şu.
Bu karakter çok şirin görünüyor. Ay tabletimi düşürdüm.
Allah. Bir alta git. Bak. To.
Evet, Kit.
Kim? Ben Freki.
Evet, oynayalım abi.
Versene.
Knockout oynamayacağız. Sıcak bölge.
Çık.
Hazırı. Hayır hayır. Savaşçı seçeceğim.
Savaşçı. Ben Freki kalayım.
Ben de Darryl. Arkadaşlar Darryl'i bilen, bilenler like atsınlar.
Ben. Darling. Biliyorum.
Tüm sıcak bölgeleri ele geçir. Hey, en sevdiğim savaşçının kıyafeti var.
Ben de. Aa, çabuk gidin.
Sıcak bölge bizimdir kardeş.
Öldü.
Öldüm.
Öldürdü ben onları.
Ben öldüm.
Ama bizi doluyor. Ben öldürdüm. Hayır. Tam o sırada öldü. Çabuk. Çabuk ol. Doğdum, doğdum, dolduracağım. Donduracağım. Oğlum gel buraya. Ya. Dondurdu.
Öldüm.
Yok artık dondurdum.
Öldüm. Onlar on dokuz, biz kırk beş geçiyoruz hatta kırk beş. O yeah baby.
La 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 la. La la.
İkiniz de öldünüz. Ben tek başıma nasıl? Özel güç.
Geliyorum abla.
Sen git bakayım. Haş. Ah öldüm.
La la la.
Ya siz gidin.
Da.
Ben niye gidiyorum? Tam şeyimi yapacaktım.
Hayır. Hey, öbürü donduruyor mu şimdi? Ama doğdu, doğdu. Özel gün. Özel gün. Da.
Düşmanım sıcak bölgeyi ele geçiremez.
Ee, ama doldu, doldu, doldu.
Arkadaşlar çok kasayım, şimdi gideceğim onları öldüreceğim.
Dol. Hadi. Hadi abla, hadi yaparsın bu işi.
Hadi hadi. Hayır. Maç bitti.
Kazanıyorum.
Kazandınız mı?
Evet.
Tebrikler.
Yıldız oyuncu bizde yok. Karşı takımda mı?
Artık videomuzu kapatalım.
Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz ve kanalımıza abone olmanızı bekliyoruz.
Evet. Ben de.
Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.
Hadi bak.